Kardeşlerim, İslami gerçeklere hoş geldiniz. Sohbetimizi paylaşın ki İslami gerçeklerin sesi daha gür çıksın, daha uzaktaki insanlara, gönüllere ulaşsın. Kardeşlerim, bir gayrimüslim Müslüman olursa, İslam dinini kabul ederse ne yapmalıdır? Bir gayrimüslim Müslüman olup İslam dinini kabul ederse ilk önce İslam dinini kabul ettiğine dair topluma duyurmalıdır. Ey insanlar, artık ben Hristiyan değil Müslüman oldum. Beni cumada görebilirsiniz, namazda görebilirsiniz, oruçlu görebilirsiniz, hacca gittiğimi görebilirsiniz ve bana Müslüman muamelesi yapmalısınız gibi bir değerle kendini Müslüman olduğunu topluma ilan etmelidir. Gerekirse bu Diyanet İşleri Başkanlığı kanalıyla olabilir, gerekirse kendi çevresindeki insanlara bunu duyurarak Müslümanlarla hemhal olur, Müslümanlarla haşir neşir olur, Müslümanlarla dertlenir ve dertleşir. İslam ülkelerinde kayıtsız, şartsız gayrimüslimin Müslüman olması böyle olmalıdır. Avrupa ülkelerindeki bir gayrimüslim Müslüman olduğu zaman eğer kendisine can emniyeti, mal emniyeti ve namus emniyeti hususunda bir zarar gelmeyecekse yine kendi yeni inancını, Müslüman olma halini topluma ifşa eder, duyurur ve oradaki büyük elçilikler vasıtasıyla da, yani Türk Büyükelçiliği, Müslüman devlette Büyükelçiliği vasıtasıyla da kendini İslam kimliğinde kayda aldırır. Elbette ki İslam kimliğinde kayda aldırmak da çok önemli bir değerdir. Kardeşlerim, ne zaman ki can emniyeti, mal emniyeti, namus emniyeti zarar görecekse, mesela çok uç noktalarda Uzak Doğu Asya ülkelerinde veyahut da Avrupa'nın köylerinde daha fanatik Hristiyan olan bölgelerde, Yahudi olan bölgelerde Müslüman olduğu halde dinini ifşa ettiği zaman, inancını ifşa ettiği zaman toplum tarafından zarara uğrama korkusu varsa o zaman o insan Müslüman olduğunu gizleyebilir fakat en kısa zamanda daha selametli inançlarını yaşayabileceği bir topluma gitmesi lazım. O toplum içinde yaşaması lazım ki imanın feyzini, hazzını ve mutluluğunu alabilsin.